E ben senin gençliğinden şüphe ediyorum zaten. on dokuz yaşında Nepal'de yaşayan gençle de kıyaslamayı düşünsün bakalım bir.
Ya biz kendimizi kötüyle kıyaslarsak nasıl ileri gideceğiz?
Dönüp şöyle mi diyeceksin yani? Ey atalarım, siz niye sömürmediniz Allah'ın geri zekalıları? Yani dünyanın tek mevzusu Onur. iPhone sahibi olmak, üç ay çalışıp kafede tuvalet temizleyip otomobil sahibi olmak mı? Bu mu? Testis kontrolünü de en yaşlı olan Temel Karamollaoğlu mu yapacak? E peki Meral Akşener çıkarsa oradan nasıl yapacaklar o kontrolü? Görüyor musun? Da, ne kadar dalga geçmeye müsait söylemler bunlar.
Abi hoş geldin, kayıttayız.
Abi buna bir kalem lazım bu arada. Bir bütçe ayırabilirsen.
Böyle program böyle olsa ya. Ben böyle oturayım.
Nasıl böyle olsun?
Bir şey soracağım sana. Bu bir YouTube kanalı var. Babala T V mi?
Evet.
Orada on dokuz yaşında bir çocuğun sözleri çok sosyal medyada dolaşıyor. İzledin mi? Hiçbir şey izlemiyorsun. Orada on dokuz yaşında çocuğun biri çıkıyor, diyor ki ben diyor şuralara, Miami'lere, şuralara, buralara tatile gitmektense diyor, iPhone almaktansa diyor, buraya diyor metrobüsle geldim diyor, arabayla gelemedim diyor, on dokuz yaşındayım diyor. Siyaset konuşmak zorunda kalmaktan dolayı diyor işte iğreniyorum diyor, bir şeyler diyor.
Anlatayım size.
Bir dakika, ben devam edeyim soruma.
<laughs> Lütfen.
Şimdi sorumun devamı var.
Heyecanlı.
Heyecanlı değilim, sadece sinirliyim. on dokuz yaşında siyaset konuşmak benim ağrıma gidiyor. on dokuz yaşında on dokuz yaşında ben gezmek, tozmak istiyorum. Burada gelip yani Marmaray'la gelip Metin Bey'e soru sormak değil de kendi arabamla gezip tozmaya yeğlerim buraya gelmektense, heyecanlı olmaktansa.
Hep bunu söylüyorum zaten programlarımda, biliyorsun.
Ne?
Bütün Twitter alemi şimdi o çocuğa ayıyorlar.
Ben mi aklına geldim o çocuk konuşunca?
Yok sen, sen ondan üç dört yaş büyüksün. Bir de ben şükrettim seni tanıdığım için o çocuğu görünce. Ama zaten öyle düşünen çocuklarla benim irtibat kurmam, yani onların benimle irtibat kurmasına imkan ihtimali yok. Benim orada dikkatimi çeken şey o söylemek istediğim kısım o değil. O çocuğun söyledikleri değil, itiraz ettiğim. Orada o programı yapan adam kimse o çocuğun sözleri, ben de diyor her zaman diyor aynı şeyleri söylüyorum. Hiç dikkat ettiniz mi diye insanları var. O kadar kısmını izledim. Eyvah eyvah. on dokuz yaşındaki bir çocuk, ben on dokuz yaşındayken de yaşıtlarımın içinde böyle konuşanlar vardı. O çocuğun böyle konuşması sürpriz değil. O çocuk hayatı böyle zannediyor olabilir yani. Geçen birisiyle konuşuyorum. Bana diyor ki ya asgari ücret kazanıyorum diyor. Asgari ücret kazananların diyor yılda iki kere diyor Marmaris'te, Antalya'da tatil yapma hakkı ne zaman gelecek diyor. Amerika Birleşik Devletleri nüfusu üç yüz otuz milyon Onur. kırk milyon evsiz var. Homeless. Yani bu dünyanın en zengin denilen ülkesinde her on kişiden birinin evi yok. Evi olmadığı için, parası olmadığı için sokaklarda yaşayan kırk milyona yakın adam.
Peki şunu soracağım sana.
Orada bahsettiğim, bak hani homeless'lar değil, konuyu değiştirmeye çalışıyorsun sen.
Yok, değiştirmiyorum.
Anlıyorum ben.
Şunu diyeceğim. Bir gencin iPhone işte on dört kullanması, altında bir araba olması, bu bunu istemesi doğal bir şey değil mi?
Ben elli yaşına geldiğim zaman, ben kırk yaşına geldiğim zaman altımda arabam olacak. Bunları alabilmek için şöyle çalışacağım, böyle çalışacağım demesi çok doğal hakkı.
Ama hayır, şimdi bu çocuk artık küreselleşmeyle birlikte o kadar görüyor ki İngiltere'yi görüyor. İngiltere'de kendi işte bir çocuğu görüyor ve o çocuk işte bir garsonluk yapıyor ya da kasiyerlik yapıyor. Ee, bir sene çalışıp altına iyi olmayan bir araba alabiliyor. Hani iyi olmayan. Bu çocuk şimdi kendisini onunla kıyaslaması hata mı? Hani ben de bir sene gidip garsonluk yapayım, kasiyerlik yapayım, kötü bir araba alabileyim demesi bu çocuğun kötü bir şey mi?
Bu düşüncelerin hepsi sen de dahil olmak üzere gerçekten hayattan bir haber insanlar olduğunuzun kanıtı.
Ya ben hayatımı seviyorum, bana laf atma şimdi ha. Ben mutluyum hayatımda.
Ya kime laf atacağım burada? İkimiziz ya.
Şunu anlatmaya, ben o değilim. Bir insan, bir genç, on dokuz yaşında İngiltere'de yaşayan bir gençle kendisini kıyaslayamaz mı?
on dokuz yaşında İngiltere'de yaşayan gençle kıyaslamayı tercih ediyorsa on dokuz yaşında Nepal'de yaşayan gençle de kıyaslamayı düşünsün bakalım bir.
Ya biz kendimizi kötüyle kıyaslarsak nasıl ileri gideceğiz?
Yok, o iş öyle değil. İleriye gidebilmek için o zaman o on dokuz yaşında kafede garsonluk yaparan, yaparak e, uyduruk da olsa bir tane otomobil alan insanların ataları, ebeveynleri ne yapmışlar mesela? İngiltere'nin bu seviyeye gelmesi için İngiltere dünyadaki kaç tane on dokuz yaşındaki zenciyi köleleştirmiş, sömürmüş, sömürgeden geçmiş. Fransa'da, şu anda Afrika'da her yıl beş yüz milyar dolar para çalıyor aslında Fransa orada.
Evet.
Fransa'daki bir genç yıllarca ataları sömürgecilikten dolayı üçkağıt yapıp insanları sömürüp dünyayı sömürüp para kazandığı için bugün üç ay garsonluk yapıp araba sahibi olabiliyorsa sen de dönüp şöyle mi diyeceksin yani? Ey atalarım, siz niye sömürmediniz Allah'ın gerizekalıları?
Peki biz bunu öz eleştirimizi nerede yapacağız?
Böyle mi bakacaksın? Yani bak, öz eleştiri, ya öz eleştiriyi yapalım. Bu programda da yapıyoruz. Sürekli de yapıyoruz. Bir insan birisini eleştirmeden önce ilk önce kendisini eleştirecek Onur. Bir insan kendisinin eleştirisini tamamlamadan, kendisine yönelik eksiklikleri tespit etmeden başkasına şey yapamaz. Dünyanın hiçbir yerinde bütün bak dünyadaki bütün gençler on dokuz yaşındayken zengin olup Miami'de güzel güzel kızlarla, yakışıklı yakışıklı erkeklerle ooo yaşayalım ister. Dünyadaki genç olmanın temel kuralı budur. Hayat o insana o beklediği şeyi elde etmenin imkansıza ne kadar imkansıza yakın, yakın olduğunu hayat acılarla öğretir. Şimdi Türkiye'de bir moda çıktı. Hani ilk programlarda mı konuşmuştuk? İlk programda Z kuşağı, Z kuşağı filan. Z kuşağının düşünceleri önemli filan. Değil abi. Değil ya. iki binden sonra doğanlar, hatta bin dokuz yüz doksan beşten sonra doğanlar, ebeveynleri benim arkadaşlarım filan biliyorum böyle. Yapılmış e, araştırmaları da okudum. Ya çocuklar Artık bizim ailelerimiz eskiden Türkler İslamiyet'i kabulünden önce e, hem ataerkil hem anaerkilmiş de efendim şöyleymiş de toplumla hani ataerkil, baba erkil aileler vardı ya, iki binden beri çocuk erkil aileler var. Çocuk ne düşünürse o yapılıyor evde, çocuk ne isterse o yapılıyor, bir dediği iki yapılmıyor. Sonra da o çocuk zannediyor ki dünyadaki herkes Elon Musk.
Ya biz nerede yanlış yaptık? Darbelerle uğraşmamız mıydı? Uçak fabrikalarını kapatmamız mıydı? Bunlar olmasaydı biz alamayacak mıydık on dokuz yaşında bir araba?
Bunları
Sence?
doğru düzgün çalışılsa, bak şimdi biraz önceki verdiğim örnekten darbeler olmasaydına mı geliyorsun?
Ya biz elli yılda bunu inşa edemez miydik?
Avrupa'nın Avrupa'nın bu kadar az çalışıp bu kadar zengin olmasının sebebi yüzlerce yıl yaptığı sömürge. Sömürgecilik. Dünyanın çeşitli yerlerini çaldığı için, kaynaklarını çaldığı için bugün nispeten görece refah bir ortamda yaşıyorlar. Avrupa bize ne anlattılar? Avrupa medeniyet, Avrupa böyle. Maskelerini çaldılar birbirlerinin. Bu mu medeniyet? Biliyorsun bu konunun da uzmanı sayılırsın yani. O pandemi sürecinde birbirlerinin sınırlarından içeriye geçen maske yüklü tırları durdurup içindeki maskeleri almadılar mı?
Evet.
Bu mu medeniyet? E bu, bu çağda tam bunlar yaşanırken biz de dünyaya ülke olarak ama az ama çok maske gönderdik, aşı göndermek için bir yerimizi yırttık. Alman Bild gazetesi, hadi Bild diyelim, bir haber yaptı. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu tahıl anlaşmasını yapmasaydı dört yüz milyon kişi açlıktan ölecekti dünyada diye. Bu on dokuz yaşındaki arkadaş ya da on yedi yaşında iPhone sahibi olmak isteyen, üç gün çalışıp üç ay çalışıp bir kötü de olsa otomobil almak istiyorum diyen arkadaşlar bu olayla hiç ilgilendiler mi? Yani dünyanın tek mevzusu Onur. iPhone sahibi olmak, üç ay çalışıp kafede tuvalet temizleyip otomobil sahibi olmak mı? Bu mu?
Yani yok, ben burada şunu anlatmanı istiyorum biraz da. Geçmişte bizim ülkemizi oyalanan, oyaladıkları süreçler belki olmasaydı Avrupa kadar olmasa da bir yere gelebilirdik. Bunu bilmiyor gençler. Öyle anlatayım ben sana. Bunu bir açıklamak lazım ama.
Ya ben, ben orada bak on dokuz yaşındaki o çocuğun şımarıklığına takılmak istemiyorum. Benim takıldığım nokta ondan yaşça baya baya büyük. Yaptığı programdan dolayı da indir, yani indirmesi güzel, para kazanması güzel. Arkadaşın onu haklı bulup, ya bak hatırlıyor musun? Hatırlıyor musun? İlk programda şunu söylemiştim. Sayılar önemsiz mi demiştim.
Evet.
Bence o çocuk Oğuzhan Uğur o genci neden haklı buluyor biliyor musun? İzlenme oranını arttırmak için. İşte ben bunu söylemiştim sana. Yani ben şimdi burada çıkıp desem ki gençler çok haklı, işte gençler şunu hak ediyorlar, gençler bunu hak ediyorlar. üç kişi izleyeceğine beni YouTube'da otuz kişi izleyecek. Benim beynim yok mu bunu anlayabilecek? Ben geri zekalı mıyım da bunu anlayamıyor muyum da şımarık şımarık çocuklara artistlik yapacağım?
Peki biz bunu niye anlatamıyoruz?
Anlatmak istediğim bu.
Gençlere niye anlatamıyoruz peki biz?
Ya gençler bunu anlamaz. Ben de gençken anlamazdım. Öbürü de gençken anlamazdı.
Ama artık anlaşılması gerekmiyor mu? Yani ileri gittiysek bir adım bunu aktarmak gerekiyor.
Yanlış mı?
Bak dün
Burada bir yerde eksik mi kalıyorlar acaba?
Dün Ağırdır araştırma şirketleri falan var. Onu izliyorum. Diyor ki A K P diyor gençlerden oy alamıyor ya, bu sebepten diyor alamıyor. Ben de bir takım araştırmalar elime geçiyor. Ben de inceliyorum, bakıyorum araştırmalara falan. Gençlerdeki durum mesela hiç de öyle değil. Yani şöyle bir şey söyleniliyor. Türkiye'deki gençler uçuk, gençler şey. Peki o Teknofest'i dolduran gençler kim? Yani genelci konuşmamak lazım. Yani Türkiye'deki gençlerin tamamı aklı bir karış havada, uyduruk, kaydırık, aptal, saptal gençler değil. Eğer öyle olsa sen nesin? Sen öyle değilsin. İşte kızım burada oturuyor. Ben onu da öyle görmüyorum. Şimdi normal, tipik genç sakıncalı durumları. Ya gençlik ya. Genç zaten uçuktur. Genç hayal eder, yüksek hayal eder. Ben bir gençle konuşsam, genç dese ki ya şöyle bin beş yüz liralık uyduruk bir telefonum olsun bunu hayal ediyorum desem, ben o çocuğa derim ki oğlum hayal ederken bile hayalini düşük tutma. iPhone'un yetmiş beşini hayal et derim. Şimdi kaç çıktı bilmiyorum. Anlatabiliyor muyum? Genç yüksek hayal edecek zaten. Genç isteyecek.
Ama bir farkındalık oluşması lazım.
Şimdi bak şunu görmesi lazım gencin. on dokuz yaşındayken bunu talep etmesi şey. Bir de şöyle bir şey var. Bu insan oy kullanıyor. Bu yanlış bilgileriyle düşünüp o sandığa gittiği zaman beni bana da zarar vermiş.
Peki bunu şöyle düzeltebilir miyiz? Bir tık daha ileri gideceğim. Kalkıp tarihi, okullardaki tarih derslerini bin yıl önceden almak yerine Türkiye'nin son yüz yılı diye bir ders mi olması gerekiyor acaba?
Bence de olması gerekiyor.
Çünkü ancak bu şekilde anlayabiliriz, anlatabiliriz.
Şimdi ben senin bak bana söyletmek istediğini ya da beni getirtmek istediğin noktayı anlıyorum. Hak, hak da veriyorum. Haklı da buluyorum. Belki de o noktaya hak verdiğim için gelmiyor bunu. Zaten söylemiş oluyorsun sen ya. Şimdi cahillikten dolayı. Bak şimdi gençliğin bir kısmı da cahilliktir. Bu doğaldır. Şimdi benim bugüne kadar biriktirdiğim bilgileri sen biriktirmiş olabilir misin? Zaten benim elli yaşındaki bir adamın biriktirdiği bilgileri yirmi üç yaşındaki Onur Çavuşoğlu biriktirmiş olsa o zaman o Onur Çavuşoğlu başka bir şey olur ki o şey olur. Gençlerden büyüklerin bildiği, yaşlıların, büyüklerin bildiği bilgileri bilip ona göre davranmalarını isteyemeyiz, bekleyemeyiz. Gençler bilmeli mi? Evet. Öğrenmeli mi? Evet.
Ama itici bir güç olması lazım ve o yok.
Yok, yani gençlere itici bir gücü ancak gençler verebilir. Ya bunu on bin yıllık insanlık tarihinin çözemediği şeyi şimdi bana burada oturtturup bu koltukta iki dakika içinde çözmemi beklemen haksızlık.
Ya okullarda da anlatırsın.
İşte bu genç beyni bu.
Hayır, ben diyorum ki sana çok basit bir çözüm olamaz mı yani? Okullarda kaldır bin yılı, koy yüz yılı son yüz yılı.
Ne yaparsan yap. Bak diyorum ki gençliğin doğası gereği genç demenin yüzde ellisi fifty fifty bak. Bir, şu, şu ön kabulle. Genç cahildir.
Sonraki kısmı konuşuyoruz. Bazı gençler cahil olduğunu ama öyle ama böyle fark edip biriktirmek ister, e, düşünceleriyle ilgili ona göre hani cahil olduğunu ön kabulle konuşur. Bazıları da bırak cahil olmayı, cahil olduğunun farkına varmayı, kendisini karşısındaki adamdan çok daha ileride, çok daha ileride görüp bir de artistlik yapar. Ne yani ben bir iPhone alamayacak mıyım tarzı cümleler kurar.
Abi bizi bizi cahil bıraktılar ya.
Onları ne?
Bizi cahil bıraktılar ya.
Hayır kimse kimse.
Ya bize diyorlar ki son Osmanlı padişah kaçtı. Ya Murat Bardakçı belge ortaya çıkarttı son zamanlarda. İdam kararı çıkmış bu padişah. Ya bu adam kaçacak tabii değil mi?
Ben ben bizi cahil bıraktılar.
Ama bize bunu böyle öğretmiyorlar mı? Kaçtı, kaçtı, kaçtı.
Kandırdılar. Kandırdılar diyorum. Şimdi ben hayatımın belli bir döneminde Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy verdim. Oradaki söylemlerin kan, kandırıldığımı fark ettikten sonra oy verdiğim partiyi değiştirdim Onur. Öyle saçma sapan, öyle akla hayale gelmiyor. Hala aynı şey yapılıyor. Ali Babacan'a dikkat et. Son söylediği sözü dikkat ettin mi?
Beyaz duman
Ha, o beyaz duman nedir biliyor musun?
Vatikan Papa ile ilgili.
Bak şimdi dünyadaki bütün kardinaller, bir papa vefat ettiği zaman dünyadaki bütün kardinaller toplanır. Bir tabii şapelde, küçük yerlerde değil, büyük bir katedralde ya da belli bir katedral var mı bilmiyorum.
Sehpaya oturur.
Orada toplanırlar ve içlerinden birini papa seçerler. Bu yüzlerce yıldır, binlerce yıldır böyle devam etmiş. O toplantılarda, o toplantılarda günlerce sürüyor. İçeriye kimse girmiyor, dışarıya kimse çıkmıyor. Yani bir tek onlara işte yemek hazırlayanlar, şey yapanlar falan. Kimse içeriye girmiyor çünkü etkilenmesinler, e, tehdit edilmesinler, satın alınmasınlar. İnsan sonuçta bunlar diye böyle bir yöntem bulunmuş. Papa belirlendiği zaman papayı seçtik, papayı belirlediği duyurmak için de fırını yakarlarmış. Ocağı, oradaki fırını. Oradan çıkan duman, beyaz duman, o bacadan çıkan beyaz duman görüldüğü zaman aa papayı seçtik diye insanlar da sevinirmiş. Bu toplantılardan, bu görüşmelerden birinde yıllardır kendisini erkek olarak yutturan birisinin bir kadının papa seçildiği ortaya çıkmış.
Peki ondan sonraki süreçte neyin yapıldığını biliyor musun?
Ha, beyaz dumanı yaktıktan sonra içlerindeki en yaşlısı gidip testislerini kontrol ediyor. Papa erkek mi değil mi diye. Şimdi Ali Babacan'ın anlattığı olaya gelelim. Bak ne diyor Ali Babacan? Bak bu adam dünyadan, Türkiye'den ne kadar kopuk. Ne kadar kopuk. Altılı masa bir araya geleceğiz. Herkes elindeki Cumhurbaşkanı adayını liste yapacak. Sanki markete giderken ben de patates eksik, sen de soğan eksik der gibi. Listeyi yapacaklar, yapacağız. Evet. Görüşeceğiz, konuşacağız. Evet. Ondan sonra da hep birlikte e, tartışmamızdan sonra bir isimde karar vereceğiz ve birden ortamdan beyaz bir duman yükselecek.
Kontrolü nerede yapacaklar?
Testis kontrolünü de en yaşlı olan Temel Karamollaoğlu mu yapacak? Peki Meral Akşener çıkarsa oradan nasıl yapacaklar? O kontrolü. Görüyor musun? Da, ne kadar dalga geçmeye müsait söylemler bunlar. Ya ben bak bu Ali Babacan on beş yıl Dışişleri Bakanlığı baş müzakerecilik yaptı. Ekonomiden sorumlu Devlet Bakanlığı yaptı filan. Ben Ali Babacan'ın o yıllarda üretimden bir haber tarzını eleştiriyordum. Kardeşim biz üretmiyoruz. Dışarıdan sıcak parayı getire getire refah içinde yaşıyoruz. Bak o zamanlar herkes de iPhone, e, şeyde çocuklar part time E, altı ay garsonluk yaparak kötü de olsa bir Doğan ya da Şahin alabiliyorlar. iki bin onlarda böyleydi Ali Babacan yönetirken. Ama biz diyorduk ki mesela ya biz e, Türkiye'nin sınır ötesi değil, sınırın içinde ya şuraya bir e, operasyon düzenleyebilir miyiz? Bize o borç verenler İngilizler höt diyorlar, eee, yapıyorduk.
iki bin on üçe kadar böyle devam etti.
Ya işte o şeye kadar. Şimdi bu en son. Ben de o zamanlar şunu söylüyordum. Benim gibi birçok kişi söylüyordu ve Cumhuriyet Halk Partisi de bunu söylüyordu. Ekonomiyi üretime dayalı hale getirmeliyiz. Ekonomiyi üretime dayalı hale getirmeliyiz. Bugün bir trilyon dolarlık gayri safi milli hasılamız oluşuyor yıllık. Daha da büyümemiz lazım. Daha da çok üretmemiz lazım filan. Benimle birlikte o gün ülkeyi üretir hale getirmeliyiz diyen Cumhuriyet Halk Partisi gitti. Şimdi Ali Babacan'ın aklıyla hareket eden yurt dışından yüz milyar dolar buradan o, o sıcak parayı getireceğim, elli milyar, herkes oh lay lay loy loy, herkes eğlenecek, güleceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz.
Arkası düşünülmüyor değil mi? Bunu yaparsak neyi yapamayacağımız düşünülmüyor.
İşte bunun arkasını kim düşünmez biliyor musun? on dokuz yaşındaki için tuzu kurudur. on sekiz yaşındaki düşünmez.
Ece hiç desteklemedi bu söylemini şu an.
Ya tabii ki. Şimdi benim bu söylediklerimi bir genç desteklerse ben onun gençliğinden şüphe ederim.
Ben destekliyorum seni.
E ben senin gençliğinden şüphe ediyorum zaten. Sen sanki bir, bir büyük bir şey gelmiş senin vücuduna girmiş kafa. Sen birçok yerde benden daha yaşlısın ki.
Bir, bir de arabam olsa abi, senin araban var.
Acelen yok. Sen insanları kullanmayı falan çok seviyorsun. Yiğit araba kullansın yanında otur. Hakkı araba kullansın yanında otur. Sen araban olsa bu sefer şoför niye yok? Bir de ben araba mı kullanacağım diyecek bir adamsın.
Ben derim ona abi.
Uyanıksın sen. Hı.
Peki e,
Programı Deli Uyanıkla diye değiştirelim mi ismini?
çok geç artık, bir kere yaptık.
Hadi be. Ya ben şöyle zannediyordum ya. Bir şirket kuracağım. İşte kurduktan sonra bir marka çıkacak. İstediğimi söyleyeceğim. İstediğim zaman. Ben şimdi fark ediyorum ki bak Murat Atikel burayı yönetiyor. Sen yönetiyorsun. Funda yönetiyor. Alime yönetiyor. Dün Ece geldi ışıklara karıştı. O yönetiyor. Ya ben ne zaman yöneteceğim ya? Mesela şu ismini değiştirelim diyorum.
Emekli olunca abi.
Onu da değiştiremiyoruz.
Bu çok ilginç bir şey oldu bugün programda. Ben sana soruyu sormadan sen kendi konuya bam diye daldın.
Çok sinirlendim. Çok sinirlendim.
Programları izliyor musun abi?
O çocuğa bak. O on dokuz yaşındaki çocuğa değil. O çocukla dalga geçiyor herkes. Ya o çocuk dalga geçmeyi hak etmiyor. O çocuk zaten çocuk. O çocuktaki tek problem şu. O çocuğa oy kullandırtmamamız lazım. Onun gibi davrananlara, onun gibi düşünenlere, ben on dokuz yaşında Miami'de tatil yapmalıyım, niye siyaset konuşacağım diyenlere diyeceksin ki sen bir kenarda dur, bir kırk yıl sonra gel oy kullan. O ayrı. Ben asıl o programı yapan adam reytinglerini, tıklanmalarını yükseltmek için vallahi doğru söylüyor, yıllardır ben de her yerde ben bunları söylüyorum diyor ya. Eleştirmemiz gereken o.
Sen aslında otuz sekiz otuz yedi yaşındaki bir adam, Oğuzhan Uğur otuz, otuz altı otuz yedi yaşında.
Heh.
Onu eleştiriyoruz.
Reyting uğruna o çocuğu haklı buluyormuş gibi yapıp böyle. Gerçekten haklı buluyorsa ben bir şey söyleyeyim mi? Problemimiz bizim o. on dokuz yaşındaki çocuk bunu niye böyle düşünüyor değil. otuz sekiz yaşına gelmiş. Babası asker. Cumhuriyet Halk Partisi'ne tapar. Tapan o kişinin neden böyle düşündüğünü sorgulamamız lazım.
Aslında çok bir siyasi görüşünün de olmadığı var mı diyor.
Ben hissettim böyle bak. Cumhuriyet Halk Partisi, böyle yayıncılarda bir şey vardır Türkiye'de. Cumhuriyet Halk Partisi'ne tapıp onun için şey yapanlar kendilerini aslında ben Cumhuriyet Halk Partili değilim, ben A K P düşmanıyım diye lanse ederler.
Daha milliyetçi bir tarafta aslında onlar.
Tarafsızım mı? Cumhuriyet Halk Partisi milliyetçi değil mi?
Milliyetçi mi?
Sen şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'ni yönetenlerin e, milliyetçilikten bir haber haline bakma. Cumhuriyet Halk Partisi ya Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu partidir. Ve Mustafa Kemal Atatürk'ün altı okunun oklarından bir tanesi de, ilkelerinden bir tanesi de milliyetçiliktir kardeşim.
Ama şu ankiler hiç öyle değil.
İyi de bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin suçu değil. Şu anki yöneticilerin bilmem nesi. Anlatabiliyor muyum?
Bir de şeyi soracağım bak sana, hadi bu araya da bir tane sıkıştırayım fırsat fırsat. Bu e, vizyon programı açıklanırken insan hakları ve kadın hakları diye ay- ayırdı Cumhuriyet Halk Partisi. Kadınlar insan değil mi? Ben anlamadım. Hakaret mi ediyor yani kadınlara şimdi?
Ya tabii bu da bir ayrıca yıllardır konuşulan bir şey. Kadınlara e, pozitif ayrımcılık yapmak gerekir mi? E, kadınları erkeklerle, ben de mesela gençken derdim ki kadın hakları diye ayırmaya ne gerek var kardeşim? İnsan hakları falan. Bunları ayrıca tartışırız ama sen bir şey söyledin, onu dikkat edin. Vizyon açıklanırken dedin. Gerçekten vizyon açıklandı mı orada?
Abi yani.
Ha ya vizyonları buysa şey mi? Yani şeye o yurt dışından gelen Rıfkı mıydı? Ona ona her ay yüz bin dolar bayılmak vizyon bu mu?
Ee, Rıfkı Rıfkı. Valla ben bir haber okudum. Doğru mudur bilmiyorum.
Ha, o on dokuz yaşındaki çocuğa yüz bin doları verselerdi bak daha çok ay alırlardı bak. Öbür babalarının sahibi şey yapıyor. on dokuz yaşındaki çocuğa yalakalık yapıp tık alıyor. Para kazanıyor.
Bu arada Jeremy Rifkin'in bir haber okudum. Doğru mudur bilmiyorum ama sağlam bir yerde okudum. Yıllık maaşı bir milyon yedi yüz elli bin lira. Cumhurbaşkanı maaşından daha çok. Yani Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı olursa Jeremy Rifkin daha çok maaş alacak.
Şimdi o konuda çeşitli şeyler var. bir milyon sekiz yüz elli bin lira yıllık alacağı para, yani yüz bin dolar. Yıllık bir, bir kısmı da aylık diyor. O Enron diye bir şirket vardı. Büyük kartel gibi böyle dev. Bundan on yıl önce falan battı. Ee, usulsüz işler yapmaktan battı. O, batı, o şirketi batıran adam.
Jeremy Rifkin.
Ha, seksen milyar dolarlık şirketi batırdı.
Rıfkı. O zaman kameraya karşı son sözlerini alalım.
Ha, her seferinde aynı şeyi söylüyoruz. Son sözler dediğin zaman ben şöyle bir geriliyorum. Yani sanki ölecekmişim de bundan sonra konuşamayacakmışım gibi. Yani son sözlerim her zaman şöyle işte. Şekerim.